Problem saptamasak bile siz yeni doğan döneminden sonra ilk olarak en erken çocukları ne zaman görmek istersiniz?
Evet. Ee, siz geniş bir çerçeve çizdiniz. Gayet de güzel oldu. Ee, bu problem e, özellikle her ne kadar aileler bilinçli dahi olsa bazen e, gecikmeler e, olabildiği için düzenli takipler ve e, zamanda tetkiklerin çok önemli önemi var. Biz özellikle yeni doğan bebeklerde rutinde normal miadında doğanlar için söylüyorum. üç ay içinde muayenesini ilk başta istiyoruz. E, genellikle de benim tercihim üçüncü ay oluyor. Çünkü bu ayda biz çocuklarda e, göz derecelerini de ölçebiliyoruz. Bir aylık civarındayken geldiğinde göz derecelerine çok bakamıyoruz. Fakat üçüncü ay bizim için e, göz doktorları açısından söylüyorum. Göz derecelerini de değerlendirebildiğimiz, rahat değerlendirebildiğimiz, ölçüm alabildiğimiz, kataraktı var mı yok mu, e, şaşılığı var mı yok mu diye değerlendirmek için bizim için daha ideal bir ay oluyor. Ee, biz bu üçüncü ayda nelere bakıyoruz? Aile bize çocuğu getirdiği zaman nelere dikkat ediyoruz? Sizin de bahsettiğiniz gibi gözlerin genel yapısına dikkat ettikten sonra gözlerde şaşılık var mı? Aileyle ışık temasını kuruyor mu? Bizimle ışık e, hareketlerini izliyor mu? E, biz ona bir obje gösterdiğimiz zaman ışığı takip ediyor mu? Bunlara bakıyoruz. Bundan sonrasında e, genellikle otomatik e, refraktometre dediğimiz cihazla ölçtüğümüz göz derecelerine bakıyoruz. Eğer bu şekilde ölçemiyor isek kendimiz manuel olarak ölçtüğümüz farklı bir yöntemimiz var, skiaskopi dediğimiz. Bununla göz derecelerine bakıyoruz. Burada anormal bir derece varsa genellikle çocuklarda artı üç dereceye kadar hipermetrop, artı iki, iki buçuk dereceye kadar astigmat, yine e, üç dört dereceye kadar miyop tolere edilebilir e, dereceler olarak e, aklımızda kalıyor. Fakat gözler arasında simetri varsa, dereceler bunun üstünde ise, mesela çocuk geldi üçüncü ayda, derecesine baktık artı beş, artı altı derece. Her iki gözde böyle bir derece varsa erken zamanda gözlük başlamak gerekebilir. Aileyi bilinçlendirmek açısından önemli. Gözler arası
Yani üç aylık bebek gözlük takamaz diye bir şey yok değil mi? Bir problem varsa üç aylıkta da gözlük takabilir.
Eğer dereceleri yüksekse takması gerekiyor. Ee, yine akabinde gözler arasında derece farkı varsa bu çok önemli. Bunlara da çok dikkat ediyoruz. Ee, bunlara dikkat ettikten sonra retina reflesi mutlaka önemli. Retinadan yansıyan refle bizim için çok önemli oluyor. Simetrik mi değil mi? Yine biz fundusu değerlendiriyoruz. Ee, retinada bir anormallik var mı yok mu diye genel bunu bakıyoruz. Genel olarak üçüncü ayda mutlaka öneriyoruz. üçüncü ayda her şey yolunda ise ben ailelere genellikle üçüncü yaşta ve okul öncesinde öneriyorum. Fakat birinci ayda, üçüncü ayda baktığımda eğer sınırda değerler varsa, riskli gördüğüm değerler varsa aileye genellikle bir yaş civarında tekrar muayene öneriyorum. Ee, akabinde gelişen derecesine göre muayeneler öneriyorum. Prematür retinopatisinden bahsetmemi ister misiniz yoksa daha sonra mı konuşalım?
Hı hı.
İsterseniz kısaca bahsedin.
Prematüre retinopatisi özellikle ilgilendiğim bir alan.
Buyurun.
Ee, üniversitedeyken de yaklaşık üç yıl kadar e, hem asistanlığımda yine üniversitedeyken de e, öğretim üyesi olarak da yaklaşık dört beş yıl kadar prematüre retinopatisi takip ettim. E, bir, birkaç tane yayınımı da bu konudan çıkarttım.
Hı hı.
E, prematüre retinopatisi niye olurdan başlamak isterim hızlıca. Prematüre retinopatisi erken doğan bebeklerde, zamanında doğan bebeklerde tamamlanmış olan retinanın tamamlanmadan, e, damarlanmadan, damarlanması tamamlanmadan e, doğumun gerçekleşmesidir. Doğduktan sonra daha yüksek oksijene maruz kaldığı zaman bu çocuklarda damar gelişimi ani bir sekteye uğramakta ve bebeklerin bir kısmında bu e, engelden e, ilerleme, ilerleyemeyen damarlar ortaya çıkmakta. Ee, önemli olan kısmı şudur, bu tedavi edilebilen bir hastalık olduğu için zamanında müdahale çok önemlidir. Kimleri müdahale, muayene etmeliyiz? Özellikle e, ülkemiz için otuz dört hafta ve bin yedi yüz elli gram altındaki bebeklerin taranmasını ben e, genel olarak e, kabul gören bir kanaat olduğunu düşünüyorum. Ülkemizde net bir çizgi yok. E, gelişmiş ülke
Genelde otuz hafta ve bin beş yüz dese de bizim ülkemizde biraz daha geniş tutmak gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Ben kendi çalışmalarımda da bunu gördüm. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden bir çalışma çıkarttık. otuz dört haftaya kadar doğmuş bebeklerde prematür retinopatisinin tedavi edilmesi gereken bir şekilde karşımıza çıktığı için biz bunu da önermiştik. E, gelişmiş ülkelerde bu dediğiniz gibi bazen otuz haftaya, bazılarında genel olarak otuz iki hafta ve bin beş yüz gram olarak adlandırılıyor.
Evet.
Fakat ülkemizde otuz dört hafta ve bin yedi yüz elli gram altındaki doğan bebeklerin rutin taranması. Peki bebek doğdu, ilk muayenesi ne zaman olacak? İlk muayene doğduktan dört hafta sonra olacak. Bu haftanın öncesinde muayene etmeye gerek yok çünkü bir şey görülemiyor. O yüzden prematür retinopatisi de gelişmiyor genellikle. Ailelere panikle yeni doğan bebeğinin R O P var mı diye hemen getirmesine gerek yok. Ee, zaten o, e, bu evrede doğan çocuklar genellikle doktor takibinde ya hastanede oluyorlar. Ee, ilk muayene dört.
Uzun süre yoğun bakımda kalıyorlar.
Ee, akabinde bu çocukların takibi genellikle normal miad do-, e, miadına doğacakları haftaya kadar takip etmek lazım. Yani otuz iki haftalık doğmuş bir bebek en azından iki ay, iki buçuk ay kadar takip edilmesi gerekiyor. Takibin son aşamasında göz doktorunun her şey damarlanma tamamlandı dedikten sonra takibin bitmesi gerekiyor.
Hı
Yani normal miadındaki tarih bunun son R O P tarihi değildir. Daha sonrakinde takip edilen süreçte ne zamanki retina damarlanması tamamlandıysa ondan sonrasında kontrolden çıkması gerekir.
hı.